Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir pubg Mobile sandık açılımı videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar klasik sandık, premium sandık ve malzeme sandığı olmak üzere toplamda 223 adet sandığımız var ve bu beleş sandıkları hep birlikte ezeceğiz. Sizin kadar ben de neler çıkacağını açıkçası merak ediyorum ve klasik sandıktan bir tane daha M416 buz diyarı çıkartabilirsek çok çok güzel olur. Çünkü bir yükseltilebilir AKM desenim var. Onun öldürme mesajını almak istiyorum açıkçası. Oradan bize malzeme gerekiyor. Bu sandıklar dışında ufak tefek farklı sandıklarımız da var. Hep birlikte onları da açacağız arkadaşlar. Bu arada açılıma geçmeden önce sizler için güzel bir şeyler ortaya koymaya çalışıyorum. Güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum. Sizler de eğer beğenirseniz ve destek olmak isterseniz tamamen ücretsiz olarak bir like'ınızı, yorumunuzu alırım. Hala abone değilseniz abone olup bildirimleri de tümü olarak açmayı unutmayın. Bunları da söylediğimize göre hadi açılımımıza geçelim. Evet dostlarım, envanterimize baktığımızda şurada 4 tane kış paketimiz varmış. Bunun içerisinden popülerlik vesaire çıkıyor. Onları şöyle 4'ünü bir açalım. Tamam, bunlar çıktı. Geçtik bunları. Hemen şuradaki kısma gelecek olursak kış kutsaması kısmına, bununla da ilgili bir video çıkartmıştım. Zaten üzerimdeki kıyafetten de görüyorsunuz. Arkadaşlar eğer izlemediyseniz o videomuzu da izleyebilirsiniz. Burada 6 tane ücretsiz sandığım var ve her gün buradan ücretsiz bir sandık alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayın 10'una kadar bir 3 tane daha alacağım ama ben bu açılımı bugün yaptığım için bunları da burada ezeyim dedim. Hemen bunları bir açmaya geçelim şöyle. İlkinden parçacık aldık. Diğerini açalım hemen. Bir tane daha malzeme sandığımız geldi. Evet, güzel. Buradan ekstradan da bir sandık almış olduk. Popülerliklerimiz gelmeye devam ediyor. Bir tane daha malzeme sandığı aldık. 223 adet olduğunu söylemiştim. 225 oldu. İki tane daha malzeme sandığımız geldi. Şuradan bir çıkalım. Envantere tekrardan dönüyorum arkadaşlar. Parçacıklarla alamıyoruz. Burada bir tane daha fazladan parçacık gelseydi bir tane daha klasik sandığımız olacaktı. Olmadı, olsun. Hemen malzeme sandığından başlıyoruz o halde. Onlu onlu açacağım arkadaşlar sizler için. Onlu açmamı istiyorsunuz genellikle ve onlu açıldığında daha çok hoşunuza gidiyor. Hemen şöyle onlu açmaya başlayalım. Buradan bir sınırsız gelecek mi acaba merak ediyorum açıkçası. Henüz ilk açılımda gelmedi. Ha bak, buradan bir tane daha malzeme sandığımız, malzeme diyorum. Klasik sandığımız geldi parçacıkla birlikte. Güzel güzel. Bak ekstradan üzerine sandık ekleniyor. Güzel. Evet, bakalım bundan ne gelecek. Dönüyor. Sınırsız maskemizi aldık. Şu sınırsız gelseydi çok güzel olurdu ama sınırlı olarak geldi. Kaç günlükmüş? 3 günlükmüş. Devam onunla açmaya. Hadi bakalım. Buradan bol bol şu parçacıkları alırsak çok güzel olur.
Sınırsızları tamamen parçalayacağım bu arada. Sınırsız diyorum, pardon. Şöyle süreli gelenleri. Yanlış söyledim. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Maskemiz gelmişti sınırsız olarak. Hadi bize sınırsız güzel bir şey var. O kadar sandık içerisinden bir tane daha sınırsız alalım en azından. Bir sınırsız paraşütümüz geldi ama bu paraşüt bende var mıydı? Yokmuş. Güzel. Bir tane de paraşütümüz oldu ekstradan. Çok güzel. İki tane sınırsız aldık. Destansı kıyafet gelirse 10 numara 5 yıldız olur sınırsız ama zannetmiyorum ya. Gelmez herhalde. Yani çok çok zor ihtimal çünkü. Bir onlu daha yapıştıralım. Hop, düştü sandığımız drop'umuz.
İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Oo.
Evet. Bakalım sonuncu da <laughs> ya destansı kıyafet geldi de 3 günlüğü geldi. Hem maskesi hem de kıyafeti geldi de sınırsızı gelmedi. Neyse, yapacak bir şey yok. Son 9 tane kaldı. Şuradaki sandığımızı açacağım. Tekrardan söylüyorum. Şu 9 taneyi de bir ezelim. Ondan sonra açalım. Geç yaparak açacağım. Yeniden diyelim. Hadi tekliden de bir tane bize güzel bir şey ver. Yok, bunu istemem. Bunu da <laughs> daha yeni geldin. Gene istemiyorum. Sağ ol. Devam. Bir tane geçmeden şöyle dönsün bakalım. Hep maske veriyor. Bunlar da hep 3 günlük mü? Herhalde hep 3 günlük veriyor. Bir tane geçli açalım şöyle. Sonuncuda da maske geldi. Bunun sınırsızı gelmişti bize. Bir tane paraşüt sınırsız olarak geldi. Onun dışında sınırsız bir şey alamadık. Eğer gözümden kaçtıysa yorumlardan belli edebilirsiniz arkadaşlar. Şu da sınırsız geldi abi diyebilirsiniz. Hemen şuradaki kutumuzu da bir açalım. İçerisinden buradan sınırsız bir şeyler daha alabiliyoruz. Bakalım ne alacağız? 2 tane açabiliyoruz sanırım. Maskesi gelmişti ama ya.
Bu nedir ya?
Bir tane daha açalım.
Bu gömleğe de gerek yoktu. Giymeyeceğim ama yokmuş bizde. Tamam. Malzeme sandığımızı bitirdik ve buradan hemen premium sandığa geçeceğim arkadaşlar. Klasik sandığı sona bırakacağım. 52 adet premium sandığımız var beleşten. Onları da bir ezelim. Bir iki tane önden tekli atalım. Ondan sonrasını onlu onlu açalım. Gümüş parçacık attı. Buradan da garanti 3 tane efsanevi alacağım. Daha öncesinde açılımı yapmadım ilk geldiğinde arkadaşlar. Efsanevi kıyafetlerden 3 tane ne çıkacak bakalım garanti olarak. İlk açılımımızda onluyu yapıyoruz. Herhalde Noel seti geldi garanti olarak. Aynen. Evet. Garanti ödül olarak başlık geldi. Kış Kraliçesi tacı geldi. El bombası geldi. Garanti ödül değil. Güzel oldu bu. Tavamız geldi. Şortumuz geldi. Sakal geldi. Bu başlık vardı. Garanti ödülü olarak aracımız geldi. Bu çok iyi oldu. Uaz desenimiz. Güzel güzel. Hadi bakalım bu onluda ne çıkacak? Kask deseni geldi. Bende varmış. Bu da varmış. Aga be. Babayı aldık bu onluda. Hadi güzel bir şey. Setimiz geldi. Premium sandıktan pek güzel şeyler alamadık ama olsun. Klan primimizi de gönderelim. Dostlarım sıra geldi klasik sandığa. Umarım dediğim gibi M416 buz diyarı bir tane daha çıkartırız. Malzeme gelir oradan bize de ekstradan. Buraya da yeni bazı şeyler, kıyafetler falan eklenmiş ama bu benim çok hoşuma gitmedi ya. Sizin hoşunuza gitti mi bilmiyorum ama yeni bir şey olduğu için güzel olabilir gelmesi. 94 tane var. Önden bu sefer 4 taneyi tekli açmayacağım. Sona bırakacağım teklileri. Onlu devam edelim şuradan. Genellikle klasik sandıkta benim şansım biraz daha yüksek. Ayakkabı var mıymış? Varmış. UMP deseni yeni geldi ama bu UMP desenini açıkçası kullanmam. Devam edelim. Hadi bize güzel bir şey ver PUBG. Bir set geldi. Bende yoktu herhalde o set. Bakacağım. Ya az önce geldim bu kurt kalbi deseni UMP'ye ya. Üf. Ya bende varmış güreşçi boğa seti. Aga be. Ah. Bayağı kötü gidiyoruz aslında. Şu anda bayağı kötü gidiyoruz arkadaşlar. Şurada bir değişiklik yapsak, şöyle şunları falan kaldırsak, farklı eşya falan taksak acaba bir şeyler olur mu? Şöyle şöyle bir şeyler yapsak, ondan sonra şu tavayı falan alsak, şu kaskı falan taksak, şöyle bir şeyler etsek vesaire vesaire. Ya bunlar tabii saçmalık, tabii ki böyle bir şey yapınca olacağını düşünmüyorum ama belki de oluyordur.
Demek ki işe yaramıyormuş. Resmen bize al dedi ama neyse. Terbiyemi bozmayacağım. Geçelim. Hadi gel bakalım. Bu sefer güzel bir şey bekliyorum. İyi ki döndü. Ya bu seti az önce verdin. Başlığı geldi yeni setin. Kaskı geldi. Aa, daha kaç defa geleceksin UMP.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Bu sefer geç yaptım. Aa.
Yeter ulan ibine.
Bir dakika. Envantere tekrardan gideceğim. Bize ekstradan şöyle parçacıklar gelmişti. İki tane daha sandığımız oldu böylece. Klasik sandığımız oldu. 6 taneyi bir tekli yapıştıralım şimdilik. Geç diyeceğim. Yeniden diyelim. Olmayan bir şey çıkarsa şaşacağım ya. Şöyle güzel bir şey çıkarsa şaşacağım. Bize bot verip duruyor ya. Oyun bana ne demek istiyor? Bot musun demek istiyor acaba? Son bir tane daha tekli açıyoruz. Bundan da gümüş parçacık verdi. Düştü drop'umuz. Hadi bu sefer güzel bir şey ver. Hadi. Hı hı. Vardı, bu tava da vardı. Dilek ağacı kafası. Kafasını verdi bize. Buggy. Sonda ne çıktı? Bornos. Bornos'u verdi. Herhalde git bir duş al gel diyor.
Vay canına! Ne diyor bu?
<laughs> Ya Allah'ım ya. Sonra onlu da bir yüzümüzü güldür artık. Gene bot verdi ya. Allah aşkına don't kill me ne? Diyecek hiçbir sözüm yok. Dev sandık açılımı diyeceğim ama dev eşyalar gelmedi. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadarlıktı. Umarım dediğim gibi beğenerek izlemişsinizdir. Her ne kadar çıkartamasak da güzel bir şeyler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.